İyi akşamlar sevgili izleyicilerimiz, hayırlı akşamlar. Hoş geldiniz, sefalar geldiniz mutfağımıza, evimize, kanalımıza sevgili izleyicilerim. Biz bugün ne yapıyor? Ne yapıyor İbocan?
Tüp takacak.
Tüp yerini delmeye çalıştık. Delindi mi orası?
Deldim, ayarladım.
Yukarıya mı deldin?
He, tüpü takacağım.
Şöyle fırınımız gelmedi bugün. Ha, karşıyı delmişsin. Orayı delmiş. Şurada da bir delik vardı zaten. Nahtapla delmiş. Ama buraları batırmışsın. Ben gündüz sildiydim buraları fırın gelecek diye.
Yine silecek. Ne yapacağım, mecbur batıyor.
He, şu ocağımızı kullanmaya başlayacağım inşallah. Bugünden sonra. Şunu söküyor. Aa, buralarına ne kadar yağ dökülmüş. Bak hele. Şuraya yapışığı diye duvara.
He.
Burayla yapışık olduğundan yağ dökülmüş.
Şunu şöyle bir çalan hafiften.
Onu dışarıya çıkaralım bence.
Neyi?
Tüpü.
Niye?
Bu burada ne yapacak mutfakta? Şunu daha açarsan bu artık çatıya çıkacak. Bunda bozulur bozulursa elini yüzünü poşetinden naylondan güzelce saracağım bunu. Yine kullanacağım bunu yani lazım olduğu zaman.
Şu tüpü sokacağım, tüpü.
Ha, şimdi ne istiyorsun sen benden, ne yapayım?
Şimdi şunu çalacak.
Ha.
Ardından tüp şişesini sokacağım.
Dur bir dakika, şunu mışıya daha istersen. Tripoda daha bir. Biz onları çekerken o da çaldı. Dur sen ayağın şey ama geç oradan. Çok yakınlarımızda da düğün olduğunu söylemiştim sevgili izleyicilerim. Patır patır düşürüyorlar. Silah sıkıyorlar sanırım. Havai fişek değil bu. Sabahtan belli havai fişek de sıktılar. Silah da sıktılar. Neyse dertleri. Dur bakayım bir kocan. Şöyle.
Aslında yanlış biliyor musun? Çoluğu çocuğu, ondan sonra milletin çoluğu çocuğu bu adamlar göstermesin.
He. Aynen bak Kaan da gitti oraya. Daha keşke gitmeseydi. Evet canlar. Şuralarımızı siliyorum. Temizliyorum. Bir batmış ki buranın arası epeyden belli. Orasını hiç çıkarmadıydım. Şimdi oraları yağ sökücüyle siliyorum tertemiz. İbo onun arası da açılır şu onun.
Ne?
Tahtasını kaldırsan da orayı da silsem olma mı?
Şu altı mı?
He, altını.
Kaldıran mı silelim?
He. Şöyle hazırladık buramızı. Güzel oldu. Sildik. Kapaklarını çıkardık. Tüpünü de yanına koyduk. Şu yandaki göze, tek gözüne koyduk. Çekmecemiz geri takılacak. Şöyle bunu diyeyim.
Çekmeceyi takma istersen.
Niye?
Ya geç yan geri sokalım mı?
Çekmecenin zincirlik işi yok ki. Tamam. Şu malzemeler lazım mı?
Yok değil.
Bunlar ne yapayım ya?
Dursun onlar da kaldırır bunları.
Duracak da buradan toplayayım. Şu plastikleri koyun buraya. Şu vidalarıyla birlikte alın. Bunları da çöpe atın plastikleri.
Daha maydanozumuz da ayıklanacak. Şöyle. Adamın boğazını çok yakıyor şu.
Yakar.
Duvara da şey sildim, sıktım. Cif. Oo, nasıl yağlanmış bura. Şöyle. Silelim. Bu nasıl pis kokuyor ya.
Fazla sıkma bunu aldı.
Bu attı da. Fazla sıkmayınca da kaldırmıyor. Bura tam duvarla bitişiydi ya şura. Şey yapmış oradan. Arasına yemek ne taştığı zaman kalmış böyle yağlanmış buralar. Gerçi yemek bulaşığı değil bunlar ama yağ bulaşığı. Bir de mutfak dolabımı silip. Bugün değil tabi de. Fırınımız takıldıktan sonra. <coughs> Ben bunlardan çok etkileniyorum. <coughs> Abo. Şu var ya çok kötü. Bir aceden böyle etkileniyorum, bir de bundan. Acı de beni böyle diyor. Şundan sıkın bir de. Şu bak hiç etkilemiyor şu. Çok güzel şu cif. Nasıl güzel oldu bak, tertemiz.
Kalktı mı?
Kalktı. Kalkmaması imkansız. Şunları bir yıkayayım gelin. Tertemiz oldu.
Şunun altında şitsek iyi olacak. Silsem.
Aşağıya mı? Aşağı sökülecek işte komple.
Komple değil ya. Kaç şey? 3 vidası var, 4 vidası var. Değil mi? Kapıyı da yağlandırmış bari.
Ya yer tarafı.
İnşallah kışın burayı boyatmayı düşünüyorum. Çünkü bura kaç senedir hiç boyanmadı bu mutfağımız bizim. Şu bezleri de kullanıp atın bunları. Şu yeşilden bir daha var, onu kullanırım. Şöyle. Bir de fırınımız takıldığı zaman inşallah gösteririm size. Şuramızı fırın kapattığı zaman inşallah çok güzel olacak. Şuramız da boşaldı, iyi oldu. Fırını çıkardım. Fırının da kenarını sileceğim ama onu da yarın sileceğim inşallah. Şimdi gece oldu, hem de çok yoruldum bugün. Bahçede çok uğraştım. Daha maydanozum da ayıtlanacak duruyor. Onu da sabah ayıtlayacağım. Bakalım hayırlısı. Videomuzun devamında görüşürük inşallah. Evet sevgili izleyicilerim, tekrardan hoş geldiniz kanalımıza, evimize. Ben bugün maydanozlarımı ayıtladım. Dün biliyorsunuz biçmiştim. Biraz güneşe koydum ki pörselenmesi lazımmış. Şöyle şu sapları çıktı. Bunlar da çok faydalı diye biliyorum ama ben büyük bir ihtimal atacağım bunu. Çünkü bir işimize yaramıyor. Bilmiyorum yani, bunlarla da uğraşmak istemiyorum. Şöyle uçlarını hep ayıtladım bunu. 2,5 saat boyunca bunun başında oturdum. İnanın tek başıma ayıtladım. Tam 2,5 saat sürdü. 2 saat 20 dakika sürdü. Kendisi de şurada.
Bunu da güneşe koydum böyle. Yıkadım bunları. Ayıkladım. Şimdi de böyle güneşe koydum ki biraz pörselensin. Sonra bunları kıyıp da mı koyarım, kıymadan mı koyarım bilmiyorum artık. Kıymaya da gerek yok zaten. Bayağı da hep uç kısımlarını aldım maydanozun. Sapları fazla kalmadı biliyorsunuz. Sapları orada. Biraz güneşte böyle pörsüsün. Karıştırıyorum ikide bir de böyle. İki kere üç kere karıştırdım bununla. Acıktık. Bir yandan da yemek hazırlıyorum. Kemik doldurdum koydum, haşlandı. Şöyle. Şu saplarını da elime gelenleri de tekrar alıyorum. Şöyle atıyorum. Saplar da yumuşacık. Aslında bu ilk biçim olduğu için yumuşacık, pamuk gibi. Ama yine de saplı olmasını istiyorum. Çöplü olmasını istiyorum. Hani kışın böreğimize niye kullanır hani iyi olur diye. Şöyle görüyorsunuz. Bu burada kuruya dursun. <clears throat> Bahçemizde tekrar suya geldi. Şöyle görüyorsunuz, tertemiz temizledim dün. Pırıl pırıl oldu. Vallahi bakarsan bağ oluyor, bakmazsan dağ oluyor inanın. Sizin de söylediğiniz gibi izleyicilerimiz zaten çoğu yazmış. Güzel olmuş, temiz olmuş. Hani bakarsan bağ olur diye. Gerçekten öyle. 3-4 gün kermeyle uğraştık. 4 gün falan uğraştık herhalde. 4 gün he. Bir gün öğlenden sonra başladık. Kalan da normal günde çalıştık. Hani gece saat 10-10.30'a kadar sürekli çalıştık. Orada uğraşana kadar bura bahçem benim hep otlandı inanın. Normalde şöyle baktığımız zaman hiç ot gözükmüyor. Zaten de yok şu anda. Artık otu indik. Eskisi kadar otlanmıyor bahçemiz. Önceden çok otluydu. Durmadan çapa yapa, düve, otunu ala derken bitirdik otumuzu çok şükür. Bir aşağıda kertimiz var. Biber kertimiz. Onu da biraz sonra yemeği yiyince oraya ineceğim. Orayı da çapalayacağım. <clears throat> Akşam orada kaç saat çalıştım biliyor musunuz? Saat 6'da indim oraya. Kaan'la eşim tıraş olmaya gittiler. Saç kestirmeye belbere. Onlar saçlarını kestirince çarşıda da biraz oturmuşlar. Çay kahve içmişler orada. Eşinin dostuna birlikte. Ben de onlar gelene kadar orta karanlığı da akşam ezanı geçti. Böyle hiç göz gözü görmüyor. Telefonumun flaşını açtım. Flaşından biberlerimin otunu bayağı bir yoldum. Çok otluydu. Daha orayı hiç çapalamadım ilk şeyim. Aslında oranın öyle otlandığını da biliyorum ama suladıkça otu gün gün büyüdü. Hem de 4-5 gün kermeyle uğraşana kadar orada büyüdü. Bir de şeyin için almadım. Hani otu büyüdükten sonra elimle tek tek kopardım, temizledim mi içinden. Bir de çapa yapıyorum. O zaman daha az geliyor otu. Onun farkına vardım. Bunu ana ablam söylediydi. Buradan selam olsun ona da öpüyorum. Ana ablamı da izliyorsa beni.
Şu bu iki kerteyi de böyle yaptım bakın. İlkinde bunların otunu yoldum. Sonra çapasını yaptım. İkinciye ters attım. Tekrar çapasını yaptım. Şimdi kolay oldu artık. Bundan sonra otlanmıyor. İşte gördüğünüz gibi ama suya girmişler. Yazık, sıcaktan susamışlar. Biraz sonra bunları belki de sularım bugün, bilmiyorum ama kesin değil. Şu torbalardaki kermelerimiz evimize alınacak. Onları alalım diyorum bugün. Kaan'la eşim onları alırken ben de o aşağıdaki biber kertime gireceğim. Ama önce yemeğimizi yiyelim. Ben şimdi yemeğimizi hazırladım. Şöyle neler yaptım. Kurbanımızdan kalan kemiğimiz vardı. Kurbanın kemiğini bir kere haşladım. Bu da ikinci oldu. Kalan da Emoş'a verdim. Kemik çok lezzetli oluyor canlar. Şöyle de düdüklünün içinde de suyu var. Bu suyunu da israf etmeyeceğim tabii ki. Çorbalara falan güzel oluyor. Bunu dondurucuya alacağım. Şeyle ne onun adı? Küçük pet şişeler var. Onlara koyacağım bunu. Donduğu zaman bu jel haline geliyor biliyorsunuz. Şimdi sıcak. O zaman yapacağım. Bu kemikleri de son kez bitirim deyip bunu haşladım. Çünkü dondurucumuzda yer kalmadı neredeyse. Şimdikten dolu. Zaten içindekilerin tamamını bitirmemiştim ben kıştan belli. O yüzden dondurucumuzda yer boşaltmak için bu kemikleri de son kemiği de kaynattım. Bundan başka kemiğimiz yok. Bitti artık. Ondan sonracığıma bunun yerine de ne koyacağım? O maydanozlarımızı kıyıp paket paket yapacağım. Onları koyacağım dolabımıza. Kışın börek çörek yaparsak Rabbim nasip eder de o zaman öyle yiyecek. İşte bugünlük de böyle olsun dedim. Yanına şu küçük salatalıklardan topladım bahçemizden. Şöyle görüyorsunuz taze taze. Böyle küçük topladığım zaman güzel oluyor, yiyorlar. Biraz büyüdüğü zaman sevmiyor bizimkiler. Yanına şöyle olmazsa olmazımız kuru soğanımızı kestim. Yeşillik sevmiyorsunuz diyenler var izleyicilerimizden bazıları. Yeşilliği gerçekten doğru çok fazla sevmiyor. Yani böyle her zaman değil de arada bir olduğu zaman yemeği seviyorum. Her zaman sevmezik yeşilliği. Kuru soğan hepsinden daha güzel gidiyor. Yanına da şu bahçemizin domatesi bir tane daha kızarmış. Bunu da getirdim böyle. Şunu da dürüm yap dedim, açılmış. Benimki hiç ilişine benzemez sevgili izleyicilerim biraz. Salatalık dürüm yaptım şunun içine. Onu yiyeceğim biraz sonra. Eşim banyoda. Kaan da elini yüzünü yıkıyor. Onları bekliyorum ben de. Onlar geldiği zaman başlayacak. Çay istediler. Bir de çay koyayım unutmadan. Çayımız da olmazsa olmazımız. Hemen olacak. Şöyle. Evet canlar, şöyle. Çayımızı da koyayım. Artık bu ocağımı kullanıyorum. <clears throat> Çok güzel bir ocak. Kurban olduğum Allah'ım. Ne muradı varsa versin, bunu bana gönderin izleyicimi. Çok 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 öpüyorum buradan onu. Allah bin kere razı olsun ondan. Akşam taktı bunu eşim. Şuraları falan böyle ayarladık. Fırın gelecek diye. Şurayı da rafını oraya çıkardık, koyduk. Akşam da zaten size videosunu çekmiştim bunu.
Bilmiyorum, burada üçlü var. Fırının üçlüsü de olacak. Bunu bir şekilde koymaları lazım. Artık servis nasıl yapacak onu bilmiyorum. Servis gelene kadar bunlar burada dursun bakalım böyle. Pek hoş olmadı ama olsun. Evet canlarım, sevgili izleyicilerim, hoş geldiniz tekrardan kanalımıza, evimize. Ben bugün çok mutluyum. Fırınım takıldı ama şimdi tam olarak da takılı değil. Sadece buraya koydular. Çünkü şu alt rafa, şuraya yani hemen altına, bu yukarıya kalkacakmış. Altına da çekmece yapılacak. Burası büyük geldi. Daha önceden mobilyacımız yapmamış, burayı ayarlamamış. Ayarlamadığı için de böyle bir şey oldu. Bu da hiç iyi olmadı ama hayırlısı bakalım olsun. Yine de ben böyle takıldığı için çok mutluyum vallahi. Öbür fırınım pek fazla pişirmemeye başlamıştı. Bunu hangi gün gelecek herhalde 10 gün sonra falan gelirim dedi. Bunu yapacak abi. Çekmecemizi yapacak. Çünkü düğünleri varmış. Kardeşinin düğünü varmış. Bayrakları varmış damda. Bizim burada bayrak dikildi mi bir hafta 7-8 gün boyunca düğünde içinde birlikte düğün evine varılır, gelinir. Gelen giden ağırlanır, misafirler sağlar sollar dirkeni. O yüzden düğünümüz var abi, 10 günde anca yaparım dedi. Biz de olsun dedik, 10 gün önemli değil. Yapılsın yeter ki dedik ama şu anda bura bir kargaşanlık oldu. Çünkü şu kablo oradan delineceğimiş içinden. Arkası boş olacakmış, arkasına koyacaksınız dedi. Az önce gelen servis bunu. Servis taktı, abiler taktı gitti. İnşallah güle güle kullanmak nasip olur bana. Vallahi şu anda kenara kıyısı falan her şeysi yapılacak ama olsun. Şu anda şöyle duruşu bile çok güzel oldu. Ocağımla ikisi uyumlu oldular. Aspiratörde söylediğim gibi pek almayı düşünmüyorum. Şimdilik o aspiratörümü kullanırım. İleride belki onu da alırsam alacağım, almazsam dursun. Kendi aspiratörüm var şu anda. Daha önce kullandığım aspiratörümü görüyorsunuz. Onu kullana duracağım. Fırınım oldu ya başkasına bakma vallahi. Öbür fırının yerinde işte boşalttım, görüyorsunuz. Tertemiz oldu oralarda şöyle. Şöyle. Bulaşıklarım neye duruyor, yıkamadım. Yani yıkayamadım. Bugün misafirlerimiz geldi İstanbul'dan. Dursun ablam gibi buradalar. Görümcem gibi biliyorsunuz daha önce gelip gitmişlerdi. Dışarıda kayısı ayıtlı yok.
Şöyle. Orası da dolabın çekmecesi de olsa çok güzel olacakmışmış ama inşallah o da olur. Bu kadar olduktan sonra o da olur. Yani 10 gün sonra da o takılır. Buranın da şu çekmeceler falan düzene girer hiç olmazsa o zaman. O üçlü arkaya bırakılacak, fırının üçlüsü. Hem şey çalıştıracak aspiratörü yukarıyı, hem bu ocağımızı, hem de şunu çalıştıracak fırınımızı. Şöyle garanti kağıtlarını heşilendi bir de gitti abiler. 3 yıl garantiliymiş bu. Zaten aldığımız yerden söylemişlerdi ne kadar garantili olduğunu. Böyle işte sevgili izleyicilerimiz. Şu da çıkan kapaklarımız oradan. Bunlar da kiler rafı yaptırırsam onlara kapak yaptırmayı düşünüyorum. Çünkü bunun aynısından bir de şu bulaşık makinemizin kapakları var. Makine yerinin kapakları da duruyor. İkisinin kapaklarını montalatmayı düşünüyorum oraya. İnşallah dediğim gibi olur. Ya kapaklı ya kapaksız olacak işte bir şekilde. Böyle işte sevgili izleyicilerim. Videomuzun devamında görüşürüz inşallah. Ama çok mutluyum. Vallahi içim içime sığmıyor. Hep bunun hayaliyle duruyordum. İnanın kaç senedir böyle şey yapmak için. Ne diyorsunuz buna? Ankastre set olarak. Çok şükür Rabbim bundan nasip etti. Kurban olduğum Allah'ım sabrettikten sonra vermeyeceği, nasip etmeyeceği hiçbir şey olmuyor ama sabırlı olmayı bileceğim. 40 yaşına girdik. Vallahi daha yeni gördük biz bunları. Böyle işte. Ablam da dışarıda yatıyordu. Uyandı herhalde. Balkona uzandıydı yazık. Yol yorgunu. 12 saat yol gelmişler İstanbul'dan. Böyle işte. Her şeyin başı sabır. Sabır koruğu bile üzüm yaparmış. Şeker gibi tatlandırırmış yani. Evet canlar, videomuzun devamında görüşürük.